Tekrardan merhabalar. Evet, Last of Us Part 2. Ama bundan bahsetmeden önce hemen bir açıklamada bulunacağım. 20 Haziran 12.30'da yayınlanacak herhalde bu video. LGS'ye girmiş olan arkadaşlar, umarım sınavlarınız iyi geçmiştir. İstediğiniz yere girersiniz inşallah diyelim. Bugün 19'u biraz bayağı bekledim bu arada. Yani oyunu ön sipariş vermiştim. Bu arada bu oyun benim ön sipariş verdiğim ilk oyun oldu. Bekledim, hani bütün gün bekledim ve beklerken dedim hani oyun gelene kadar biraz Metacritic'te şey okudum bu arada. Ne diyeyim? User score okudum, o sırada açayım da. Ve insanlar bu oyundan hiç memnun değiller. Evet, yani neden bilmiyorum ama özellikle hikaye anlamında ciddi anlamda bir sıkıntı var ki insanlar o kadar fazla hikaye gömüyor ki hem karakterler hem de hikaye bu arada. Bakın, hikaye ve karakter. Bu ikisi çok sıkıntılıymış bu oyunda. User score'u 3.4 bu arada. Bu oyun bayağı kötü bir şey sahip. Oyun basını gene iyi verdi puanları ama iş user score'a gelince ki benim baktığım şey var. Benim oyun basını çok umurumda değildir. İş user score'a gelince durum sıkıntı. Şöyle bir açalım. Oyunda iki disk var bu arada. Red Dead Redemption 2'de olduğu gibi açabilirsem. Hayır. Çıkmıyor ha. Oyunda iki tane disk var. RDR 2'de olduğu gibi hemen arkasını döneceğim. Sonra bir şikayetim var. Kutuyla ilgili bir şikayetim var. Şimdi iki disk, evet. O 95 GB, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. 95 GB minimum yer kaplıyor. Bu 100 GB bu arada, onu açıkladılar. Ve şimdi bir şikayetim, onu söyledim. Ne o? Ya Sony, şu lanet beyaz kağıt var ya. Bunu niye koydunuz abi bu kutuya da ya? Bak, örnek olarak bir oyun daha getirdim. Ah, Death Stranding. Bunda da var. Horizon Zero Dawn'da göstereyim. Şu neden burada? Bunu artık koymayın şu lanet kutulara ya. Çok kötü duruyor. Bir de oyunda şey varmış. Şurada gördüğünüz mü bilmiyorum. Ters yüzlü kapak. Bir alternatif kapak daha varmış. Açalım bakalım. Evet. Şimdi burada neler var? Buna bir bakayım. Ha, bu bir şeydi. Böyle <laughs> bildiğim bir boş kağıt. Diski beyaz yapmışlar. Allah Allah. Ben siyah olur falan diye düşünmüştüm. Aynen, siyahı da burada. Bu oyun diski, diğeri de data disk olarak. Herhalde ileride bunlardan bayağı bir göreceğiz. Diğer alternatif kapağı da görebilseydim keşke de şu lanet şunu bir alırsam. Evet, alternatif kapakta böyle bir şey. Ben tabii düz kapak kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle bir koyayım. Hadi lan. Disk. Niye takamıyorum? Overgame'den ön sipariş aldım. Sağ olsun kargoyu çok hızlı yolladılar. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Bir de hediye var. Tişört gönderdiler bana. Normalde şey istiyordum ben. Şapka istiyordum ama şapka kalmamış. Tişört yolladılar. Tişört de medium koyabilirsem fotoğrafını şu anda koymuşumdur. Çok hoşuma gitmedi tişörtün tasarımı, onu söyleyeyim başta. Bu şekilde oyun sonunda elimizde. Bakalım bu oyun harbi denildiği kadar kötü mü? Spoiler yedim bu arada. Bu oyunun %50'sine kadar galiba ben biliyorum.
Bakalım artık ya. Dediklerim şeylerin bazılarına inanmıyorum ama bir de kod gönderdiler bu arada, onu da söyleyeyim. Oyun içinde bir iki geliştirme bir kodu gönderdiler. Onu da ben girdim. Ve bu oyuna hazırım diyelim. Oynayacağız. İlk görüşlerimi 21 Haziran günü yayınlamayı düşünüyorum. Eğer ki merak ediyorsanız. Ve bu şekilde The Last of Us Part 2 sonunda çıktı. Bakalım denildiği kadar kötü mü? Yoksa harbiden benim böyle beğenebileceğim bir oyun olacak mı? İlk oyunun çok büyük bir hayran değilim. Beğendim. Ama çok büyük bir hayran değilim. Bu oyunda bakalım ne olacak. Konuşalım, tartışımı yapacağım. O videolarda görüşürüz. İlk görüşlerim zaten bir gün sonra yayınlanacak. O videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın.